İçeriğin editörü olarak size bu içeriği izlememelisiniz dediğimi düşünün. Yahut büyük bir kola üreticisinin kolanın zararlarını anlattığı oldukça güçlü bir prodüksiyona imza attığını. Lionel Messi'nin futbolun kimseye bir şey kazandırmayacağını söylemesi mümkün mü? Tüm bunlar mantıklı her insan için yaşanması anlamsız durumlar. Tarih boyunca çok sayıda tezatla birçok farklı noktada karşılaşmış olsak da şimdi anlatacaklarım paranın nelere kadir olduğunu göstermek için fazlasıyla yeterli. Evet, yüksek sesle söylüyorum.
Always viewed a challenge.
Çevreci Google petrol işine girdi.
Safe to say we have never experienced chart a sustainable quite like for our planet. Face the world.
Önce küçük bir ricamız olacak. GZT'ye abone olup bildirimleri açmayı unutmamanız bizi çok mutlu edecek. Her gün en az bir içerik için butona dokunmanızı bekliyoruz. Veri merkezlerinde %100 yenilenebilir enerji kullandığını bas bas bağıran, iş yerine bisikletle gelen çalışanlarına özel primler tahsis eden Amerika Birleşik Devletleri merkezli teknoloji devi Google, attığı tüm bu adımları unutarak yeni bir işe girişti. Karbon bazlı enerji kaynaklarının bulunması ve etkili bir biçimde çıkarılabilmesi için petrol şirketleriyle yapay zeka temelli bir işbirliğinin adımları resmen atıldı. Peki Google petrol çıkarmak için neler yapıyor? Şirket makine öğrenimi teknolojisini fosil yakıt keşfi ve çıkarılması gibi görevleri otomatikleştirmek için kullanıyor. Bu görev için ise 2017'de dünyanın en büyük petrol şirketlerinden British Petrol'den büyük bir transfere imza attı. BP için 25 yıldır çalışan ve şirketin en değerli parçalarından biri olarak değerlendirilen Darry Wills, Google'ın üst düzey ekibinin bir parçası oldu. BP demişken hafızalarınızı hızlıca tazelemek istiyorum. Louisiana kıyılarının hemen dışında bulunan Meksika körfezinde bir sızıntı yaşanmıştı. Petrol sızıntısı. Hani Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en büyük petrol kazası. 4 milyon varil petrolün denize döküldüğü ve geri dönülmesi imkansız çevre sorunları doğuran o devasa skandala imza atan şirket British Petrol'dü. İşte bu şirketin üst düzey ismi Wills, petrol ve gaz endüstrisine güçlü bir Google imzası vurabilmek için istihdam edildi.
It has not been a pleasant process. It's ramped up quickly over the last 50 days. 50 days ago, we didn't have a single claim.
Wills'in titri de oldukça karizmatik. Çevreci Google'ın petrol, gaz ve enerji başkan yardımcısı. Google'ın petrol hamleleri tabii ki BP ile sınırlı kalamazdı. Şirket dünyanın en büyük petrol organizasyonlarından Total ile de yapay zeka anlaşması imzaladı. Bu anlaşma kapsamında Google, Total'in petrol araştırmacılarına yapay zeka ile yol göstermeyi resmen kabul etti. Yaklaşık 2 milyar dolarlık bir bütçeyle başlayan ortaklık kısa süre içerisinde daha verimli kaynak tespiti ve kullanımı vaadini önceliyor. Yani çevreci Google'ımıza göre bisikletle seyahat, petrol sızıntılarından yahut uygunsuz rafineri açma faaliyetlerinden çok daha masum. Google 2017 ve 2019 arasında tam 23 farklı çevreci reklam anlaşması yayınladı. Büyük sivil toplum kuruluşlarıyla işbirlikleri yapıp devasa puntolarla biz çevreciyiz mesajını her fırsatta verdi.
Doodle üretimleri yahut görsel desteklerini saymıyoruz bile. Sözde çevreci şirketlerin çevre düşmanı hamlelerine Google tek örnek değil. Microsoft ve Amazon da fosil yakıt endüstrisi için büyük bütçeli bir işbirliğine girişmiş durumda. Söz konusu anlaşmalarda Microsoft'un bulut bilişim hizmetleri fosil yakıt şirketlerine kiralanmaya başlandı. Microsoft'un üst düzey yöneticilerinden Satya Nadella, kamuoyunun tepkisi sonrası yaptığı açıklamayla da kamuoyuyla dalga geçti diyebiliriz. Nadella, işbirliği yaptığımız şirket CEO'ları iklim değişikliğini inkar etmiyor. Bu anlaşma zaten devam eden sorunlara yeni bir ekleme de yapmayacak. Biz sadece elimizdeki gücü ticarete dönüştürüyoruz, dedi. Evet, tüm bu cümleleri gerçekten kullandı. Yalnızca bu itiraflar bile gayet korkutucuyken biz Amazon'a geçelim. Jeff Bezos'un şirketi hali hazırda BP ve Shell ile yüksek bütçeli ortaklıklarına devam ediyor. Söz konusu anlaşmalarla yine yapay zekalar kullanılarak petrol arama ve kullanma çalışmalarının tamamına etki sağlanmış oluyor. Amazon'un fosil yakıtlar konusunda yaptığı çalışmalar için 68 kişilik özel bir ekip kurduğunu da söyleyelim. Katıldığı her üniversite söyleşisinde çevreci teknolojilerin öncelikleri olduğunu söyleyen Bezos'un bu adımlarını açıklamak konusunda bir kaygı duyması ihtimali de gayet düşük. Yani evet, her şeyi yapıyorlar ancak sonuçlarını umursamıyorlar. Google'ın fazlasıyla samimiyetsiz durdurma açıklamasına da değinelim. Şirket oluşan tepkiler sonrası bu konudaki çalışmalarını durduracaklarını açıklasa da açıklamaya çok küçük ancak çok kritik bir not eklemeyi de ihmal etmedi. Google söz konusu anlaşmaların bozulmadan devam edeceğini duyurdu. Bu anlaşmaların ortalama 10'ar yıllık olduğu düşünüldüğünde her şeyin değişikliğe uğramadan devam edeceği sonucuna varabiliyoruz. Google, Amazon veya Microsoft fark etmez. Milyar dolarlık şirketlerin vaatlerinin tam tersine attığı adımları editörün dedesinin çok sık kullandığı bir sözle özetlemek istiyorum. Kimin neyi eksikse o diline vururmuş. Tarih boyunca çok sayıda tezatla birçok farklı noktada karşılaşmış olsak da şimdi anlatacaklarım paranın nelere kadir olduğunu göstermek için fazlasıyla yeterli. Evet, yüksek sesle söylüyorum.
Always viewed a challenge.
Çevreci Google petrol işine girdi.
Safe to say we have never experienced chart a sustainable flight like 20 planet. Peace, the world.